Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlere izlediğim kurban kesim videolarında en sık karşılaştığım bir hatadan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar normalde caraskallan mal keserken, yani caraskalla mal keserken arkadaşlar hayvan yere düştükten sonra hayvanın yere bakan kalçası, yani sağ ayağına caraskalı takıp hayvanı düşürdünüz. Hayvanın sol kalçası yere temas ediyor arkadaşlar. Hafif kaldırıyorsunuz. Hayvanın sol kalçasıyla, yani yere basan kalçasıyla yer arasında bir karış kadar arkadaşlar bir yükseklik olması yeterlidir. Bu sayede kelleyi çok rahat bir şekilde kaldırıp arkaya doğru gelebilirsiniz. Ama benim gördüğüm kesim videolarında en çok karşılaştığım şey şu arkadaşlar. Hayvanı sağ arka ayağına caraskala takıp yatırmışlar. Hayvan yerde yatıyor ama hayvanın arkası o kadar yükseğe kalkmış ki arkadaşlar, hayvanı kesecek olan ya da kelleyi gerdirecek olan kişiler hayvanın kellesini bir türlü gerdiremiyorlar. Arkadaşlar hayvanın kellesini gerdirmek için hayvanın kıç tarafını aşağı indirmeniz lazım. Hayvanın kıçıyla, yani kalçasıyla zemin arasında bir karış kadar bir boşluk yeterlidir. Daha fazla kaldırdıkça unutmayın kelleyi daha fazla zor gerdirirsiniz arkadaşlar. Hayvanın kıç tarafını kaldırdıkça kelleyi daha çok gerdirirsiniz. Hatta bir zamanda gerdiremeyip artık çift boynuz üzerine dönmeye çalışır. Hatta ve hatta arkadaşlar bunlardan çok daha kötüsü, siz hayvanın kelleyi gerdirmiş olsanız dahi bıçağı çektiğinizde hayvan o bıçağın acısını hissettiği anda dönmeye kalkar ve hayvan sizin tarafınıza doğru döner arkadaşlar. Döner, siz hayvanın ön ayaklarının altında kalırsınız. Elinizde bıçak varsa ayağınıza ya da karnınıza bir yerinize bıçağı saplayabilirsiniz, batırabilirsiniz. Yanınızdaki adamı kesebilirsiniz ya da kendinizi kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu nedenle kesinlikle ama kesinlikle keseceğiniz hayvanı arkadaşlar yerden en fazla bir karış kadar kaldırın. En fazla bir karış kadar arkadaşlar. Daha fazla kaldırmayın. Kaldırırsanız kelleyi gerdiremezsiniz. Gerdiremezsiniz. Belinize yük biner, beliniz ağrır. Kollarınızdaki kaslar ağrır arkadaşlar. İstediğiniz gibi kesim pozisyonu alamazsınız. Bu yüzden arkadaşlar benim sizlere tavsiyem, hayvanı keserken hayvanı caraskalla kaldırdığınızda kalçasını yerden sadece bir karış kaldırın. Daha fazla kaldırmayın. Arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Baktınız şimdi caraskalla hayvanı yere düşürdünüz. Hayvan çok aksi, çok agresif. Bir türlü yanına yaklaşamıyorsunuz. O zaman hayvanı kaldıracaksınız arkadaşlar biraz. Tamam mı? Yani ne kadar diyeyim? 50-60 santim kadar ya da biraz daha fazla olur. O zaman kaldıracaksınız. Hayvan biraz daha kaldırdığınız zaman Nefes alma derdine düşer arkadaşlar. Hayvan artık size saldırmayı bir kenara bırakır, agresifliği bir kenara bırakır. Boynu gerildiğinden dolayı nefes alma derdine düşer. Birazcık o şekilde beklettiğinizde yavaş yavaş hayvanı saldığınızda ya da siz kelleyi tutup da bir kişi hayvanın arka kısmını, kalça kısmını aşağı doğru indirdiğinde, yere bir karış kala da bıraktığında ondan sonra kelleyi gerdirebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden agresiflik yapan hayvanlarda kıç tarafı birazcık kaldırıp hayvan sakinleştikten sonra aşağıya indirip, eğer ki hayvan da agresiflik yapmıyorsa arkadaşlar, uysalsa sadece yerden bir karış kadar kaldırıp kelleyi güvenle yerden kaldırıp istediğiniz gibi gerdirebilirsiniz ve kesim pozisyonunu alabilip hayvanı da kesebilirsiniz arkadaşlar. Gereğinden fazla kaldırmanın hiçbir anlamı yok. Aksine çok tehlikeleri var arkadaşlar. Umarım bu videoda bir açıklık getirmişimdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.